Saat gece bir buçuk. Kars turizmine büyük etkisi olan Doğu Ekspres'in iki yıl sonraki karşılamasına ben de geldim. Doğu Ekspres'in Kars turizmine büyük bir etkisi var. Coşkuyla bekliyoruz. Tren de geldi. Hadi. Hadi gidelim öyleyse. Hadi. Hadi birlikte çala çala gidelim. İnsanlar heyecanla bekliyorlar. Doğu Ekspres geldi. Biz de bekliyoruz. Coşkuyu görüyorsunuz. Müzik var. İnsanlar tatile geldiler. O romantik yolculuğu bitirdiler. Bir buçuk gün yol geldiler. Ben de çok merak ediyorum. <laughs> Oh! <laughs> Kars'ta büyük bir coşku var. Büyük bir eğlence var. Çok mersi efendim. Biz de sizler gibi heyecanlıyız. İki yıl aradan sonra Doğu Ekspres Kars'ta, Kars Garı'nda. Coşkuya bakın, etrafta cümbüş var. Saat gece bir buçuk. Doğu Ekspresi'ndeyim. İnsanlar bu trene binmek için bir yıl öncesinden bilet alıyorlar. Kimileri de yıllarca bekliyor ve bilet bulamıyor. İnsanlar bu yolculukta doğayı izliyorlar. O romantik duyguyla anılarına anı katıyorlar. Ne mutlu. İnşallah bir gün sıra bana da gelir. Hadi. Herkeste büyük bir coşku var. Telefonlar ellerinde. Çekiyorlar. Herkeste heyecan var. Gelin gelin. Durun durun.
Hoş sabah geldiniz.
Hoş bulduk. Bu sürpriz ne?
Kars Lokantacılar Odası olarak sizleri karşılıyoruz.
Ay teşekkür
Yemeklerimizi yemeniz için sizleri bekliyoruz.
Ya inşallah.
Lütfen. Evet.
Çok heyecanlıyım ben de sizler gibi bu nazik davranışınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Buradan Bahar Kapıda ekibiyle birlikte gece bir buçukta ben, biz de sizlerle heyecanla burada bekledik.
Kars'a bekliyoruz. Kaz yemeğe bekliyoruz. Lokantalarımızla, hizmetimizle her zaman yirmi dört saat hizmetinizdeyiz efendim. Bekliyoruz lütfen.
Kars'tan selam olsun.
Sağ olun. Selamlar Kars'tan.
Abilerime, amcalarıma, teyzelerime.
Bütün Türkiye'ye selamları. Bütün Türkiye'den Kars'a selamlar söylüyoruz.
Evet.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu çiçeği tüm izleyicilerim adına alıyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sen ne yapıyorsun burada aşkım?
Ay göremiyorum, dur.
Ablacığım kamerayı çevir.
Neredesin?
Nereden geliyorsunuz hanımefendi?
İstanbul'dan.
Bu trenle geldiniz değil mi?
Evet, Doğu Ekspresi'yle.
Ay bu günler çok tatlı. Kaç gündür yoldasınız?
Dün sabah e, Ankara'dan saat dörtte yola çıktık. Yaklaşık otuz üç saattir yoldayız. Sizleri görmek için geldik coşkuyla ve heyecanla.
Ay ya ne güzel. Harika bir karşılama. Gecenin bir buçuğunda. Bileti ne zaman aldınız?
Ağustos'ta bunu program yapmıştık.
Hı hı.
Çıktığı gün aldık biletleri ve geldik. kırk kişi geldik.
Siz de mi geldiniz?
Evet, ben de arkadaşımla beraberim. kırk kişilik bir ekiple geldik.
Ay ne güzel.
Çok güzel geçti yolculuğumuz.
Bu romantik yolculuk sizin için ne ifade ediyor?
Aşkı ve doğayı.
Ya.
Evet, çok güzel, çok güzeldi. Arkadaşlarımla olmak da çok güzeldi.
Nasıl bir heyecan. Biz samimi, zaten turdan tanıştık. Üçüncü turumuz.
Öyle mi?
İstanbul'da da görüşüyoruz.
Ay maşallah.
Biz her şeyi hazırlayıp geldik. Çaylar, kahveler. Biz böyle komşuculuk oynadık. Aile ortamı gibiydi.
Yolda neler gördünüz?
Herkese tavsiye ederim.
Yolda neler gördünüz?
Valla bizim üç saat bir durağımız oldu. Erzincan İliç'te kanyona gittik. E, tekne turu yaptık. Ondan sonra Erzurum'a gittik. Cağ kebabını yedik.
Oh.
Ama geç saat olduğu için diğer yerlere dolaşamadık. Dönüşümüz Erzurum'dan uçakla olacağı için Erzurum'u gezeceğiz. Yarın Kars'ı burayı gezeceğiz. Ertesi günü e, Çıldır Gölü.
Oh oh oh.
Aa, çok gezeceğiz.
Kışın tadını çıkarın hanımlar. Sizi öpüyorum.
İnşallah.
İyi ki tanıştık.
İnşallah.
Çok öptüm. İyi tatiller.
Çok tatlısın rengarenk, ne kadar güzelsiniz.
Görüşürüz. Siz de öyle. Görüşürüz. Öpeyim. Görüşürüz.
Pandemide ilk defa sizi öpüyorum.
Ya ben de sizi öptüm.
<laughs> Canım benim.
Hadi bakalım. Ay ne tatlısınız. Merhabalar.
Güzelliğinizden güzellik almak istiyorum.
Ya.
Lütfen bana sarılın.
<laughs> Sarılıyorum.
Lütfen.
<laughs> Bu ne güzellik.
Aşkım, aşk gibisin.
Teşekkür ederim.
İnanmıyorum. Bahar gibisin.
Benim adım da Bahar zaten.
Görüyor musun yüreğimin güzelliğini?
Nasılsınız? Nasıl geçti yolculuk?
Çok teşekkürler. Harikaydı. Sizinle Everest'e çıktık.
Ya ne mutlu ne mutlu. Çok teşekkür ederim.
İnanmıyorum.
Yolculuk nasıl geçti?
Harikaydı. Her yerde, her detay çok güzeldi. Karşılamalar çok güzeldi. Paylaşımlar çok güzeldi. E, trenin içinde dışındaki etkinlikler çok güzeldi.
Ne yaptılar mesela trenin içinde?
İçinde biz zaten konserler verdik. Yemekhanede toplanıp e, sohbetler düzenledik. Yine ko- konserler verdik. Dışarıda da folklor ekibi bizi her zaman karşıladığı gibi biz de o folklore dahil olduk. İnanılmaz horonlar, inanılmaz müziğin ritmine katılarak eğlendik.
Peki doğa nasıldı?
Doğa zaten ben kar aşığı bir kadınım. Erzurumluyum. Burada Erzurum'un girişinde karla kavuştum. Kars'ta mutluluğun noktasındayız. Çünkü kar kadınıyım ben.
Ah bu heyecanla insanın uykusu da gelmez değil mi?
İnanın ben yaklaşık yola çıkmadan önce kırk beş dakika uyuyarak İstanbul'dan çarşamba günü yola çıktım. Dün gece tahminim bir buçuk iki saat yürüdüm ve hala enerjiyim.
Maşallah. <laughs> Bileti ne zaman aldınız?
Bilet alma noktasında e, bir dernek organizasyonumuzu yaptı. Onların sayesinde geldik.
Biz daha öncesinde dört yıldır uğraşıyorduk, alamıyorduk.
Neden?
Çünkü her zaman e, dolu, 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 yer yok, yer yok ifadesiyle karşılaşıyorduk. İnanın biz şu an bir rüyadayız.
Ya ne güzel. Dört yıldır beklediğinize değdi mi?
Daha fazlası, değdi kelimesi çok kifayetsiz kalır.
Ne güzel, ne mutlu. Sizi tanıdığıma çok sevindim.
Ben öp, sarıl.
İyi tatiller diliyorum. Oh, sarılayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.